Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda iki bin yirmi iki yılında açıklanan verilere göre Niğde ilçe nüfuslarını küçükten büyüğe sıralı şekilde göreceğiz. altı Altunhisar on bir bin dokuz yüz otuz dört, beş Çamardı on bir bin dokuz yüz kırk, dört Ulukışla on dokuz bin kırk dokuz, üç Çiftlik yirmi altı bin iki yüz altı, iki Bor altmış bin dört yüz yetmiş sekiz, bir Merkez iki yüz otuz dört bin yüz on sekiz. iki bin yirmi iki yılında açıklanan verilere göre Niğde'nin toplam nüfusu üç yüz altmış üç bin yedi yüz yirmi beş. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.